Şimdi efendim İlber e, tarih konusunda üstattır, ona hiç şüphe yok. Yalnız tabii e, siyaset bilimi farklı bir şey. E, şimdi e, benim e, ben programı izlemedim, çok az televizyon seyrediyorum. E, İlber'in söylediği şuymuş: e, eğer bir e, kelime e, başka dillere çevrilemiyorsa bu palavradır. E, o zaman British kelimesinin e, çevirisi yok, onu ona olacak. British işte Türkiye'li demek. Çünkü British'in altında İskoçlar, İrlandalılar, Galliler ve İngilizler var. Aynen Türkiye'linin altında Çerkezi, Arabı, Kürdü, Zazası, Türkü, Arnavut'u, Ermenisi, Rum'u olduğu gibi. Ayrıca ben fevkalade merak ediyorum. Yani Allah için fevkalade merak ediyorum. <clears throat> Erzurumluluk oluyor da Türkiye'lilik niye olmuyor? Efendim mesele şudur bilimsel olarak. Ee, üst kimlik eğer alt kimlikler tarafından kabul edilirse birleştirici olur. Eğer reddedilirse parçalayıcı olur. Şimdi Türk üst kimliği bugüne kadar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan bugüne kadar kullanılan Türk üst kimliği fevkalade parçalayıcı oldu. Türk ulusalcıları dışında kimsenin bunun birleştirici olduğuna dair bir fikri yok. Olumlu bir fikri yok. Niçin? Çünkü üst kimlikler iki kritere göre saptanabilir. Bir, kan kriteri, etnik e, kriter. İkincisi toprak kriteri, teritoryal kriter. Türk bir etnik kritere göre saptanmış üst kimlik adıdır. Türkiye'li bir teritoryal e, ölçüte göre saptanmış üst kimliğin adıdır. Onun için Türk parçalayıcıdır. Türkiye'li birleştiricidir. Zaten Türkiye'li kelimesi Türk'ten gelmiyor mu? Geliyor. Ama Türk adını Türkler koymadı. Türkiye adını da Türkler koymadı. Onun için Türkiye kelimesinin, Türkiye'li kelimesinin Türk'ten gelmesinde bence hiçbir sakınca yok.
Şimdi zaten
Türk adını Çinliler verdi bize. Türkiye'li adını da, Türkiye adını da Venedikliler koydu. Bunda ne var? Bazı halk ve e, topraklar dışarıdan adlandırılır.
hocam
E, genç e, Kürtleri, Jön Kürtleri, e, Türkiye'li tabiri kesmez diye bir iddia var. Doğru. Çünkü bin dokuz yüz yetmişlerde bu insanlar Türkiye'liyiz dediler. Siz bölücüsünüz diye hurr diye üzerlerine hücum ettik. Şimdi artık dikkat ederseniz benim yaşımda, benim kuşağımda ve benden bir önceki kuşakta olan Kürtler diyorlar ki esefle gençler maalesef kendilerini Türkiye'li artık hissetmiyor diyorlar.
Çok geç midir? Ben iyimser bir adam olduğum için çok geç olmadığı kanaatindeyim. Ama bugün eğer o Kürt çocukları e, kendilerini Türkiye'li saymıyorlarsa e, bunun kabahati onların abileri Türkiye'liyiz dedikleri zaman onların ağzına şaplığa vuran Türklerdedir. İmralı e, heyetine beni herhalde almazlardı çünkü ben bağımsız aday olacaktım. E, MİT e, müsteşarı Hakan Bey vasıtasıyla Sayın Başbakan'a sordunuz mu? Hangi temel haklar verilecek? Bunu sordunuz mu diye sorardım.